Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Polywar oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Polywar İkinci Dünya Savaşı oyunun ismi neydi ya? World War 2 bir şeydi ama işte o oyun bir de diğer oyunun ile alakalı işte onlardan işte bir işte oylama yapacağım, topluluğa atacağım. Hangisi mesela diyelim ki daha işte fazla çıktı. Onu seriye devam edeceğiz. Bunun nedeni ise oynadığımız oyunların hep birbirine benzemesi nedeni. Tam öldü. Şuradan yavaşça ilerleyelim. Tamam, öldü. Uf, um. Ama o abi çok fazla kişiler, dur. Öldüm neyse. Burada biri mi vardı, bana mı geldi? Arkada arkada. Tamam, öldü. Tamam. Geç. Geçtim, tamam. Gel abi. Yok, öldü. Neyse, tamam, dur. Geri geleceğim oraya. Buradan gidiyoruz. Ölmedi. Dur. Geleceğim oraya ama. O dur, burada çıkıyor genelde. Dur. Nasıl çıkacağım buradan, dur. Şuradan çıkayım, tamam. Geri gideyim.
Neyse tamam, öldüm. Fazla kişilerde o yüzden öldüm ama neyse. Bomba yok mu hiç ya? Bu ne işe yarıyor? Neyse tamam, deneyelim bir bunu. Hala öndeyiz ama olsun, bunu da bir deneyelim yani. Dur. Oğlum nereden görüyor bu ya? Aa, yandaymış lan, görmedim ben, dur. Ben onu görmüyormuşum. Tamam. Dur şurada eğil. Aa bak, buranı ateş etmek çok mantıklı lan. Dur. Hiç adam yok ki ama burada ya. Adam gelse vuracağım ama yok adam. Burada da yok. Abi gelsinler de vurayım ya. Dur. Geçeyim ben şöyle. Dur. Ya. Burada adam benim ama dur geleceğim. Geliyorum. Ölmüş. Ama silahını alacağım. Tamam. Öldü. Ya arkadan vurdu ya, hayır. Neyse, kazandık maçı. Güzel. Kaç dakika oldu? 5 dakika olmuş. Yani bence bu kadar yeterli mi? Yoksa devam etsek mi? Bence devam edelim. Bir tane daha maç oynayalım. Tamam. Dur şuradan çıkacağım bir. Şuraya çıkacağım. Çıkamıyorum, tamam. Çıkamayacağım o zaman. Şuraya çıkacağım o zaman.
Buraya çıkabiliyor muyuz? Hayır. Şöyle bir şey yapacağım. Zıpla. Abi zıplamadı ki. Neyse tamam, bir şey demiyorum. Lan adamı kim vurdu diyecektim, oradaymış, tamam. Adamın silahı iyi bu arada. Ne yapıyorsun lan? Öldü, tamam. Silahını alayım bari. Tamam. Aa bak, bu silah iyi. Ne oluyor lan? Oğlum var ya. Ya ne oluyor? Ya oğlum ya, dalga mı geçiyorsunuz bende? Ya ben dalga geçiyorum bunlar ya ama ya. Abi var ya, görmüyor musun? <sighs> Neyse tamam. Tekrar gidiyorum. Yanlışlıkla vurdum diyemedim. Mağaza var. Yani mağaza tekrar gidebiliyor muyuz? Uçak. Uçakla kaç kilo alabilirim? Tamam, bayağı kişi öldürdünüz. Tamam. Ben şuraya geçeyim bir. Ölmedi, ölmedi. Vurun, ölmedi. Hayır, hayır, hayır. Tamam, bu öldü. Tamam. Orada. Tamam, çok iyi. Kaç. Tamamdır. Buraya gelme ama. Canını yenile. Yana geç. Gelsin. Öldü, tamam. İlerle. Ay abi ya, niye geçemiyorum ki oradan ben? Herobrine. Herobrine? O ne lan? Herobrine demek istemiş galiba. Neyse. Dur ben bıçakla vurayım bunları. Canım yenilensin azıcık. Orada adam var. Burada şu an adam yok, tamam. Tamam, bu öldü. Ben şuraya saklanayım aga. Aga bir gelsin de öldüreyim.
Biri var mı? Dur. Neyse, geri git. Abi havada öldüm ya. Bekle. Yine bıçağı alacağım. Abi. Dur. Yine bıçakları yapacağım. Abi bu ne ya? Hep ölüyoruz. Ama ben yine aynı şekilde yapacağım. Öl. Öldü. Abi böyle bir şey var mı ya? Hep ölüyoruz. Birazcık da taktiksel oynamam gerekiyor. Şöyle yavaşça gidelim. Burada biri var mı? Yok. Öldü. Tamam. Öldü. Çabuk vur onu. Tamam. Canım yenilensin. Öl. Tamam. Çok iyi. Gelebilirler. 1 dakika kalmış. Yemedim. Saklanayım. Atladım. Üf, abi ya hayır. Azıcık daha geride beklemeliyim. Çabuk koş, çabuk koş, çabuk koş, çabuk koş. Tamam. Biri öldü ama neyse tamam. Hala öndeler. Yenmemiz şart. Budur. Hayır ya. Neyse arkadaşlar, bu kadar oynayalım. Hepinize görüşürüz. Bay bay.